Dünya müzeleri.
Muğla'nın Milas ilçesinde kurulan rüzgar enerjisinden elektrik üretecek santralin yılda yirmi beş bin eve elektrik sağlayacağı bildirildi.
Milas'ta yapımına başlanan rüzgar enerjisi santrali bölgede önemli bir açığı kapatacak. F C Enerji Direktörü Makine Mühendisi Ercan Muti gazetecilere yaptığı açıklamada Sarıkaya Köyü Turguttepe mevkiinde yapımına başlanan rüzgar enerjisi santrali ile yılda yirmi beş bin eve yetecek kadar elektrik üretileceğini söyledi. Muti, santralin Kasım ayı sonunda tamamlanmasının planlandığını belirterek santralle Milas'a yetecek kadar elektrik üretilmiş olacak. Turguttepe projesini Milas'ta kurduk. Projeyle yıllık yetmiş dört milyon iki yüz bin kilowatt saat enerji üretmeyi düşünüyoruz. Bu da yaklaşık yirmi beş bin evin bir yıllık elektrik ihtiyacına tekabül ediyor. Bu enerjiyi Milas Trafo Merkezi'nden enterkolektör sistemine bağlayacağız. Projemizin maliyeti ise kırk altmış milyon lira arasında olacak diye konuştu.
Sevgili seyirciler,